İsrail e, Lübnan'da devam ediyor değerlendirmesi.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hakimlerin, savcıların bu suç terör örgütlerinin suç ortağı olduğunu nasıl kanıtlayacağım biliyor musun?
An itibariyle İsrail Yetkili Bakanlığı'ndan ve İsrail olarak haberlere bakacak olursak da şu anda e, yine Güney Lübnan'da hava kuvvetlerinin İsrail ordusunun e, Güney Lübnan'da geniş çaplı bir saldırı dalgası başlattığı belirtiliyor.
Bak, bak böyle kanıtlıyorum bak. Oturak, oturarak. Dava aynı. Sırf dosya numarasının yazılış şekli farklı. Adam Mehmet Kılıç, e, Yılmaz Büyük, Mehmet Kılıç'ın akrabaları, Sema Ardıç, doksan dörtte olay yerinde olanlar, Hacı Çakıya, ondan sonra ne bileyim Serkan Çilesiz.
Ve bunun da tabii ki odak noktası ilk etapta aslında Hizbullah e, Hizbullah yönetiminde söylemek gerekiyor. Bir diğer taraftan da Genelkurmay Başkanı, İsrail Genelkurmay Başkanı bir açıklama yaptı bugün ve bu açıklamasında e, sürdürülebilir bir çatışma dedi.
Adamlar diyor ya para ödemişler bana.
Yani bu sürecin sürdürülebileceğini sinyallerini veren bir açıklama olarak da dikkat çekiyor açıkçası.
Beni, beni boş boşuna cezaevine attırdılar diye üç yüz bin euro Almanya'da.
Hayfa'da düzenlenen bu gerilim akışına baktığımızda askeri anlamda büyük öneme sahip tesislerin vurulduğu bir liman kentinden bahsediyoruz ve ticari ticari kurulduğu ve İsrail devletlerinin üslerinin olarak kentinde ve daha önce de yine İran'ın hedefi olmuştu.
Parayı da Cihan Çakşeker alıyor. yüz elli bin lirasını Selda Ardıç geri alıyor. Mehmet Kılıç'a iade ediyor. Hani koya ben Almanya'daki, o Almanya'daki savcıları koruması için koya beni suçsuz yere cezaevine attırdılar diye Almanya'da bak.
Hayfa ve özellikle Hayfa Limanı bölgesinde bugün de son zamandaki en büyük meselelerinden birinde e, en önemli e, aslında Hayfa meydana geldiği yer olarak dikkat çekiyor.
Ulan amına koyduğumun yavşağı, adamlar itiraf etmiş bir de hapishaneden üç yüz bin euro vermişler. Türkiye Cumhuriyeti'nde para akışı gelmiş, yüz elli bin euroyu Selda Ardıç geri almış, geri vermiş.
Diğer taraftan da yine maruz noktalarında ve noktalarına başkent düştü ve yine üslerinde de aynı şekilde baktığımızda bir hain gücü yapıldı bugünkü son misillemeden sonra e, söyleyebiliriz.
Gerisini de beş yüz euro taksit yapmışlar. Yani sahtekarlık yaptıkları belli. Mehmet Kılıç'ın, Hacı Çakı'ya, Ziya Candemir'in, o benim yakaladığım kişilerin doksan dörtteki.
Ancak e, şunu belirtelim ki Hayfa bir seviye ekonomik bir ekonomik stratejik aslında İran'ın misillemelerini de e, aslında baktığımızda maruz kalan bir kent olarak da dikkat çekiyor.
Ulan götü olan sen beni nasıl Türkiye'de bir daha yargılarsın? Pezevengin çocuğu. Aynı dava, sırf dosya numarası farklı diye. Almanya'da seksen on altı yedi yirmi üç doksan altı diye geçiyor.
Bu gelişmeler ışığında yeniden başlıyoruz.
Türkiye'de de yirmi yirmi dört yüz doksan yedi E geçiyor.
Ancak bilginiz olsun, biz de ilerleyen saatlerde yeni gelişmeler, yeni misillemeler olursa daha aktaracağız.
Ulan pezevenk, adamlar bir de hapishanedekiler suç itiraf etmiş. Suçsuz cezaevine attırdılar diye bir de para vermişler karşılığına, ben almamışım.
Haberlerde son notları son burada verdikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz.
Sizin amına koyduğumun yavşağı, sen kimsin de beni Türkiye'de bir daha yargılıyorsun?
Ali Artmaz bizi bekliyor Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Gene sahtekarlar için.
Ee, Ali Artmaz, İsrail'in yaptırımlar açıklandı.
He? Bu işte sizin bütün mahkumlarla suç ortak olduğunuzu ispatlıyor işte.
Bugün Amerika'nın yaptırımları sonra olacak.
Bu beni yargılayan götü olanlar. He? İpnenin çocukları sizi. Bir de geçmiş dalga geçiyorsunuz bütün dünyayla.
Evet, günlerdir, yaklaşık sekiz gün oldu dünyada, özellikle İsrail bölgesinden beri çatışmalar devam ederken sadece İsrail ve İran değil, dünyayı çevirdiği nokta tabii ki Beyaz Saray.
Rezil, kepaze, göt verenler. Ben razı gelmiyorum para, para özel kişilerden alıp da e, e, iftiraya uğradığımı.
Başkan Trump'ın yaptığı her açıklama dikkatle takip ediliyor.
Ben mahkemeden beraat olacağım, onu istiyorum.
Ama bugün biraz sessizlik var diyebiliriz ve bununla ilgili yaptığı sorunun cevaplayayım.
Ama Türkiye Cumhuriyeti gitti gene bütün teröristlerle, pedofillerle, organ mafyalarıyla, çocuk sikenlerle, darbecilerle beraber oldu.
Aslında İran Birleşik Devletleri'ne yıllardır, yani yönetimler değişse de farklı dönemlerde yaptırımları var ama bizim çok kullandığımız bir kelime vardır, zamanlama baylar.
Gene onların emrini yerine getirdi. Gene bana Türkiye'de ceza verdiler. Düşün işte.
Yani bu süreçte bu yaptırımın gelmesi önemli.
İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin götüne o işte bahsettiğim işte yarrak girdi de çıkaramıyorlar şimdi.
Özellikle savunma sistemlerini, İran'ın savunma Sistemlerine destek veren farklı şirket ve kişilere yönelik bir yaptırım olduğunu söyleyelim.
<laughs> İpnenin çocukları sizi. Aynı dosya numara, ayo aynı dava, sırf farklı dosya numarası. Adam cezaevinden Yılmaz Büyük, Sema Ardıç, Mehmet Kılıçgil'in akrabası zaten.
Bir kişi ve sekiz farklı ülkeden şirkete Kiena'nın savunma sanayi endüstrilerine destek verdiği için bir yaptırım geldi.
Onların da mahkemesi var Waldorf'ta.
A B D Hazine Bakanlığı tarafından açıklanan bir yaptırım ve büyük ihtimalle bu süreç devam ederse de yeni yaptırımların sadece savunma sanayi değil, elbette A B D'nin ticari enerji alanında bu desteği devam ettiren farklı kurumlara, e, kişilere de yine yaptırımların gelme ihtimali var gibi görünüyor Serkan.
Sahtekarlık yaptılar diye Almanya savcısıyla, hakimleriyle beni yargıladılar. Mahkumlar da hakimlerle savcıları koruması için üç yüz bin euro gönderiyorlar Cihan Şahşeker'e. Oya ben alayım da böyle kapansın diye dava. Türkiye Cumhuriyeti hakimleri kim bilir aç köpek onların payını da almışlardır bu hakimler. İşte beni yargılayanlar, savcıyla hakim, polis, göt verenler, teröristlere yardım yataklık yapan otuz iki seneden beri ipneler, bu beni yargılayanlar.
Şimdi bir sorumuz daha olacak demiştik. Önemli bir diğer başlıkta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin İsrail-İran çatışması gündemiyle toplanmasıydı. Toplantıdan ne çıktı diye soralım ve e, klasik Birleşmiş Milletler gündeminde yönelttiğimiz soru toplantıdan ne çıktı?
Bak adamlar bile bile pa- para verip de Almanya'da sahte dosya yapıp da beni e, suçsuz yere yargıladıklarını Türkiye Cumhuriyeti bile bile göt verenler gene beni e, yargılıyorlar.
Çok kısa burada neler yaşandı söyleyeyim. Bir Güvenlik Konseyi'nde bir toplantısı vardı Trump'ın. Bir açıklama gelmedi. Saat yedi Trump söyleyebiliriz ama birazdan elektrikleri kalkacak.
Lan beraat almam lazım, ben adamlar suç itiraf yapmış, para vermiş.
Orada yeni son dakika haberleriyle birlikte gelecektir gelmiş olalım.
E, siz kimden taşak geçiyorsunuz lan böyle?
Buradan hemen hızlıca bir New York'a geçelim.
Sen kimsin lan it oğlu it?
Birleşmiş Milletler'de önce çok sessiz kaldı.
He? Göt oğlan.
Yine eleştirilerin odağındaydı ama Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in de katıldığı Güvenlik Konseyi toplantısı yapıldı.
Hakim, savcı, polis, piç oğlu piç. Suç ortaklarını korumak için götünü vereceksin lan yakında.
Özellikle Guterres'in şu mesajı çok önemliydi.
Tarihi eserci ipne.
Hem taraflara hem de potansiyel taraflara, yani A B D ve diğer batılı ülkeleri kastederek e, size çok basit bir mesaj vermek istiyorum.
Kokainci göt veren otuz iki seneden beri tarihi eser satıyorlar. Beni yargılayan hakimler, savcılar, Türkiye Cumhuriyeti'ndekiler.
Barışa şans verin dedi.
He?
Yine Türkiye adına da dedi ki bu Büyükelçi Ahmet Yıldız, İsrail'in saldırıyı yine Gazze'ye değil bütün bölgeyi tehdit ettiğini ve bir an önce Güvenlik Konseyi'nin Birleşmiş Milletler'in İsrail'e engel olması gerektiğini söyledi.
Ve normalinde ben beraat almam lazımdı. Adamları yakaladım yani ben. Ya adamları bak, adamlar cezaevinde hüküm giymiş, sahte dosya yapıp beni Almanya'da cezaevine attırıyorlar. Sonradan her şey ortaya çıkıyor. Mahkumlar tamam diyor, sana para vereceğiz.
Ama Güvenlik Konseyi planının sorun çıkmasını beklemiyoruz.
Lütfen böyle kalsın her şey.
Amerika Birleşik Devletleri'nin, Fransa'nın, İngiltere'nin veto hakkının olduğu bir ortamda da önemli bir sorun çıkmayacaktır ama en azından sekizinci günde de dahi olsa Birleşmiş Milletler'de bir böyle bir toplantının olması, Genel Sekreterin verdiği mesaj bir bakıma önemli.
Parayı başkası alıyor, kanıtlı ispatlı. Gene de beni yargılıyorlar. İşte böyle göt verensiniz lan siz. Amına koyduğumun teröristleri. Bu beni yargılayanlar, Büyükçekmece'dekiler Abdullah Öcalan'ın, Mehmet Kılıç'ın suç ortakları.
Ama biz Birleşmiş Milletler'den ziyade bundan sonra Trump tarafından verilen o iki haftalık süreye odaklanacağız.
Ziya Candemir'in, Yılmaz Büyük'ün, e, Sema Büyük'ün, Sema Ardıç'ın suç ortakları.
Bir yandan da Witkoff'la, Katar aracılığıyla İran arasında görüşme trafiğinin devam ettiği, yani açılan vasıtasıyla değerlendirmemde büyük ihtimalle bir yüz yüze görüşme gerçekleşecek.
Adamlar mahkemede çalışıyor. Kendi kafasına göre dosya hazırlamışlar. Savcıyı, hakimi Almanya'da kandırmışlar. Sonradan her şey ortaya çıkıyor. Tamam, Mehmet Kılıç'la Hatice Çakı'ya para ödeyecekler diyor sana.
Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri gerçekten özel bir konseyin savaşın bir parçası olacak mı, olmayacak mı?
Seni beraat edeceğiz diyor. Türkiye göt verenler de suçluları korumak için beni burada gene gene yargılıyor bak.
Bunun kararını tabii ki şu an bulunduğumuz Beyaz Saray'da Trump ve ekibi verecek.
İşte siz busunuz oğlum. Çocuk tecavüzcü piçsiniz siz.
Günlerdir zaten bu konuyla ilgili de toplantı yapmaya devam ediyorlar diyelim ve Serkan sözü sana.
Organ mafyasısınız. Teröristsiniz. Çünkü neden biliyor musun? Onların tarafını tutuyorsunuz oğlum.
He?
Amerika Birleşik Devletleri'ne Tel Aviv'e hala ilişkin son durumu sormakla öğrendik.
Bak dava aynı. Sırf dosya numarasının yazılış numarası başka.
Hala nerede? Elbette kırmızı sayfalar her akşam olduğu gibi Fatih Çimen'le stüdyomuzda hazırlıklarımız hazır.
Avrupa Birliği ülkelerde farklı yazılıyor dosya numarası. Bir de Avrupa <clears throat> ülke olanlarda farklı yazılıyor.
Biraz Hafta bu meseleyle başladı.
Türkiye Cumhuriyeti gene beni yargılıyorlar.
Bir hafta geride kaldı ve bu sabah itibariyle şiddeti daha da arttı.
Demek ki siz hiç kimse alıkoyulmamıştınız.
Cesaretinin,
Orada çocuk sikme partisi yapıyordunuz. Milleti de alıkoymuşsunuz. Tecavüz ediyorsunuz önüne gelene. Ah, ağa da biziz, baba da biziz. Hakimiz, savcıyız, dosya kurucusu. Ankara, Berlin sizin elinizde. Pedofil teröristlerin elinde. Oh gel keyfim gel ha. Oğlum işiniz bitti bitti. Götü olanlar. Ya işte böyle yavşaksınız siz. Çocuk tecavüzcü piçler. dört beş yaşındaki çocukları tecavüz ediyorlar. Adamların elini kolunu bağlamışlar. Peygamber ailesinden gelenleri tecavüz ediyorlar. Sizin amınıza koyacaklar oğlum. Bekleyin. <laughs>
Netanyahu soykırım suçunda zalim Hitler'i çoktan geride bıraktı.
Götü olanlar sizi. Pezevengin çocukları. Bunlar şey değil ki. Hakaret değil ki. E, acı gerçek.
İsrail bugün yavaş dört ayrı bölgeyi vurdu.
Aranızda pezevenk de var, göt veren de var, orospu da var.
Bu bölgelerden bir tanesi hastane.
E, siz busunuz oğlum işte Türkiye. Siz yemsiniz yem. Bütün dünyaya sizi yem olarak milletin önüne attım amına koyayım.
İran kentini bombaladı.
<laughs> Çıkın bakayım hadi işin içinden. Göt oğlanlar sizi. Adamlar hem cezaevinden diyor kendi onlar sahte dosya hazırlamış. Onlar suçlu. Türkiye Cumhuriyeti de hapishanedeki mahkumları korumak için o hakimler, savcılar beni e, yargılıyorlar. iki bin yirmi ikide baba baba. Ulan piç.
İsrail'in saldırılarıyla yıkılmış bir bina, sivil yerleşim alanları da hedef alınmış ve can kayıpları var.
Çocuk tecavüzcü piçler sizi. Sizin kanınızda var oğlum teröristlik, kanınızda. Götü olanlar. Beratım nerede lan benim?
İran'ın saldırıları İsrail'de yıkıma neden olmaya
Pezevenk.